Penceremin perdesini denizleri köpük köpük. Gir içeri usul usul, gir içeri usul usul.
Beni bu dertten kurtar.
Gecelerden bir geceydi, o bir yıldızdı. Yanına gittim, elini tuttum, yüzüme baktı şaşkın. Bağlar, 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 bağlar. Son zaman.
Ki Arzu analar
Arzu'yu ananı mı? Arzu anneniz mi?
Hayır. Arzu senin eşi.
Arzu benim eşim mi?
Arzu'nun.
Sen kimsin? Arzu'yu tanıyor musun? Daha önce hiçbir erkekle tanışmadığını söylemişti bana.
Ben Bodrumluyum. 8 kuşağı Bodrum.
Ya bak, ne içtiysen ondan istiyorum yani, sana söylüyorum. Bana da getir ne olur. Ne olursun bana da getir. Rica ediyorum. Bir duble, bir duble. Vallahi ne içtiysen.
Süper.
Mikrofona söyle de onlar da anlasın. Süper.
Süper, süper, süper. Bu
Şu Erdem arkadaş. Yok yok, tamam Erdem. Konuşuyor öyle. Erdemciğim konuş. Affedersin.
Mehmet Hoca'dan
Ya orada.
böyle bir organize yaptı. Süper bir olay, süper bir olay. Benim canım ciğerim, benim ciğerim, Mehmet Hocam benim canım ciğerim.
Şimdi seni söyle.
Gel yavaş yavaş, yavaş yavaş düşmesin. Gel, gel oğlum.
Gel abi şarkı dinleyelim biraz biz gel.
Recai anladık Recai abi. Teşekkür ederim.
Recai'ye kocaman bir alkış.
Bravo Recai.
Recai için söylüyoruz hep beraber. Fakat ne söyleyeceğimizi bilmiyoruz. Ben bilmiyorum. Recai için ne söyleyelim?
Hercai.
Ha?
Hercai. Hercai.
Hercai'yi bilsem Çelik'i çağırayım mı buraya?